Bu bahçe Batı Karadeniz'in sanırsam ilk pikan ceviz bahçesi. Biz bunu bir gazete haberinden öğrendik. Böyle bir cevizin olduğunu ve Türkiye'de yaklaşık on dört ilde verim alındığını. İşte ondan sonra yapmaya karar verdik. Fidanları temin ettik. İşte buraları cisibiyle kazdık. bir metre bir metre <clears throat> genişliğinde yedi metre yedi metre arayla yapmaya çalıştık. Biraz seyrek olsun diye. Alan geniş kalsın diye. Geçen sene de iki üç defa falan suladık. Daha e, damlama sistemini kurmadık. Şu andaki boyları yaklaşık iki metre civarında. Biz bunları diktiğimiz zaman yetmiş beş santim civarındaydı boyları. Yani yaklaşık bir metre falan yıllık uzamışlar. Tabi budamalarını kendi elimizden geldiği kadar yapmaya çalıştık. Düzgün veya değil. Ee, on tane falan da zayiat verdi. Yani tutmadı o on tanesi. İçine de yonca ektik. Yoncanın da azot bakımından faydası olduğunu öğrendik yine YouTube videolarında. Bu iş yapan arkadaşların ziraat mühendislerinde. Muhtemelen bu sene sonuna kadar bunların yüksekliği iki buçuk metreyi bulur. İnşallah öyle tahmin ediyorum. Seneye de ilk meyveleri toplayacağız. İşte buradan ben e, Ziraat Müdürlüğü'ne gittiğimde oradaki ziraat mühendisi arkadaş bu bölgede bu cevizin olmayacağını bana söyledi. İşte ben de buradan verim alabilirsek gideceğim, o cevizi ona kendine göstereceğim. Ve böyle bir tarla daha var. İnşallah oraya da bir bahçe yapmayı düşünüyoruz. Yani verim bakımından düş-, söylendiği gibi verimli olursa herkesin bunu yapmasında fayda var. Yani yaklaşık